Selam Millet, ben Hamza. Bugün gençler <clears throat> Enes Batur, bizim bu N D N G olan, Kur'an'a küfür etmiş abi, inanıyor musunuz ya? Ya hani insan biraz utanır, anladın mı? İnsan biraz utanır. Ya ne kadar salak insanlar var ya. Ya sen bir de Müslüman olacaksın ya. Bunu Boş T V diye bir kanaldan gördüm. Videonun linkini de aşağıya koyacağım. Abi inanmıyorum. Yani daha izlemedim videoyu ama şimdi başlıklı şey yazıyor. N D N G Enes Batur Kur'an'a küfür etti, ciddi ses kayıtlarıyla yazıyor. dört dislike bir like var ama ben niye dislike atayım ki böyle hani şey yapan birine. Yoruma da biri oha yazmış. İzliyoruz. Ses mi yok? Allah Allah. Aa. Ay sizde ses gelmiyorsa videoda cidden ses yok. Öldü. Enes Batur evet. <gasps> Ya primmiş ya. Allah'ım. Lan korktum ha. Bir dakika. Şimdi ya sen ne kadar velet. Bir dakika dislike lan. Ya bu güzelim adam. Ee, şimdi telif yerimi açmayacağım. Lan sen kimsin lan N D N G'lisine karışıyorsun ha? Oğlum saçma saçma konuşmayın. Bu adam bir de bot diyenler var ya, onu seviyorum. Adam yirmi iki saatte bir milyon altmış bin izlenmiş. üç milyon beş yüz otuz biraz düşmüş lan. He yok. üç milyon beş yüz otuz iki bin abone. Adamın videoları efsane. Adam yakışıklı. Adam bir YouTube bırakıyorum diyor. Yani şaka bile olsa bin tane kişi hakkında video yapıyor. Sen nasıl buna şey dersin lan? Nasıl Kur'an'a küfür edersin? Şerefsiz. Her neyse, ee, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Bakın bunda, bunda ses var. Gördünüz mü? Benimle alakalı bir şey yok. Neyse bay.